Cample T V'den merhabalar. Ee, bugün TerraFirmaCraft serimizin beşinci bölümüyle beraberiz. İki bölüm arasında ben şöyle bir ufaktan baktım. Burada en son geçen bölüm yakmış olduğumuz ateşimiz söndü. Şöyle balta kabı, kazma kabımız oldu ama çıkan iki eleğin ikisi de kırıldı. Elek biraz hızlı kırılıyor. Ben de dört tane daha elek yaptım. Bunları da işte şu an gördüğünüz gibi daha yeni pişiriyorum. Biraz şöyle araştırdım. İşin kötü tarafı iki video arasında oyuna çıkıp girdiğimde şöyle bir durum olmuş. Waypoint'ler silinmiş. Sadece işte bu, bunu da daha yeni attım. Yani maden olarak işaretlediğimiz waypoint'ler silinmiş. Nasıl olduğunu ben de tam anlayamadım ama bilmiyorum, onu bir düzenlemem gerekecek. Oraya biraz bakmam gerekecek. Bir çık gir yaptım evde waypoint attıktan sonra, evin yerini işaretledikten sonra bu sefer sıkıntı olmadı. Ev yerinde duruyordu ama bilmiyorum. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Akıntı süzgeci diye bir şey var oyunda. Durmuş. Neden durduğunu daha tam çözemedim ama neyse. Bu şekilde bizim aynı elekle yaptığımız işi otomatik olarak yapan bir arkadaş. Şu an bunu kırabiliriz. Muhtemelen onun da belli bir yerde belli bir arama sınırı var. Nasıl craftlandığını da hemen göstereyim. Hiç şey yok. Zor bir craft yok yani. üç tane çubuk, iki tane şu şekilde odunu koyduğumuzda bize akıntı süzgecini veriyor. Bu akıntı süzgecini yaptıktan sonra iyi, akıntıyı normal kendimiz elle elediğimiz gibi akıntının olduğu bir yere koyduğumuzda, yani akıntının sonuna koyduğumuzda otomatikman bizim yerimize elemeye başlıyor. Sistemi gayet basit. Hemen şöyle en son kazmam kırılmış. Bir tane kürek yapalım kendimize. Şöyle bir sistemi göstereyim size. Rastgele işte örnek veriyorum. Buraya yapacağız değil mi? iki, üç, dört, beş. Hangi yöne doğru olduğunun hiçbir önemi yok. Bak burası da akıntı kesildi. Şu şekil bize akıntının son bulduğu yerden sonra üç blok lazım. Burayı yok. Şu şekilde yapıyoruz. Çakılları alalım. Şuraya da bir tane çakılı koyalım. Bunu yaptıktan sonra tam akıntının bittiği yere bu süzgeci koyuyoruz. Otomatik kendi eliyor burada. Ama onun için şunun bir sönmesi gerekiyor. Bir elek de yukarı koyalım. Göstermek için yaptık. Boş durmasın.
Buradan içeri kadar aldık. Dediğim gibi şu şekilde yapıp şöyle koyduğumuzda otomatik o bizim yerimize işte bakır aramak için çalışıyor. Böyle bir sistem yaptık. Yani bunu hatırlamış oldum, keşfetmiş oldum. İki bölüm arasında harici pek bir şey yapamadım. Biraz elekle kendim aradım ama dört tane bakır parça buldum. Harici şey yok yani. Hatta üç tane buldum. Bir tane de geçen bölümden kalan vardı. Waypoint'ler gitmiş oldu. Bu kötü oldu. Ağzını kırdım yerinde o kadar gezdik. Oraları not aldık falan. Bir işe yaramadı. Bu da ne çıkmış lan? Kabak çıkmış kendi kendine. Sebze konusunda sıkıntımız yok. Sebze bol ağzını kırayım. Her yer sebze. Ama bu süt ürününe geçmek biraz daha vaktimizi alacak gibi duruyor. En azından belli bir süre daha onun için uğraşacağız. İyi. Arada bir de gittim. Almamız gereken jütler vardı hatırlarsınız. İşte beş tane jüt gerekiyordu. Eksik kalmıştı. O jütleri toplayıp geldim. O bölgede ne kadar jüt varsa hepsini topladım geldim. İşte onları daha buraya koymadım. Şu şekilde onları da koyup kapatalım. Lif olarak şu şekilde bunlar da çıksın. Sonrasında halat yapabilecek düzeye gelir. Zaten ufak bir yer ayarlayıp halatı yaptıktan sonra hayvancılığa da başlayabiliriz ama bunun için bize inek falan lazım olacak. İnekten de rastgele süt alma gibi bir durum yok. İşte e, gebelik süreçleri falan var hayvanların. Bu gebelik süreçleri önemli. Bu gebelik süreçleri gibi bir de aynı zamanda e, yavrusuna da bakması gerekiyor. Yavruyu falan da besliyor. Biraz daha detaylı yanlış hatırlamıyorsam. Yani biraz hayvanların nazını çekeceğiz. Birkaç bölüm sanırım sürecek bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Birkaç bölüm en azından e, onunla uğraşırız. Süt ürünü kısmına geçmemiz gerekiyor çünkü bir yerden. Ve tahıl da gerekecek bu iş için, yani hayvanlara bakmak için. Tahılla birlikte değirmen. Geçen bölüm göstermiş olduğum o el değirmeni diye geçen değirmen de gerekecek bizim için. Yani biraz daha işin ince ayrıntısına girmemiz gerekecek. Şeyi hatırladım sanırım. Şu şekilde bir tane kırık taş yaptığımızda bu taşı şöyle koyuyoruz. Bıçakla sağ tık yapıyorduk diye hatırlıyorum. Aynen. Yemek hazırlama. Tezgah oluyor. Buraya işte ekmek koyup öyle rastgele bir şey yapabiliyorsun, tost yapabiliyorsun veya işte buraya yapmış olduğumuz çanaklardan koyup kendine şey yapabiliyorsun, salata tarzı vesaire. Yani yiyecekleri birleştirebiliyorsun. Bu da daha iyi oluyor. Şuradan şunu alalım mesela örnek. Envanterimde ne var başka? Et var, kabak var. Et, kabak ve sarı biber. Şu ateşin de sönerse diyecektim ki söndü. Şunları hemen alalım. Şu şekilde bunu yaptıktan sonra bir tane bırakıyorum. bir, iki, üç. Oluştur dediğimizde bize bu şekilde salata oluşturuyor. Tabakta oluşturuyor yani bu salata oluyor. Bu da ekmek arası oluyor. Beslenmeyi bu şekilde dengeleyebiliyoruz. Şu şekilde envanterden bakıp shift tıkladığımızda içindekiler kabak, sarı biber, domuz eti diye gösteriyor. C T R L'ye basarsak da tadı konusunda şey veriyor. Bilgi veriyor. Yani bu şekilde beslenmek beslenmemizi dengeli hale getiriyor. Şimdi bir tabağı oraya harcadık. Diğer tabakları da şu şekilde eleğe çevirelim. İki tane elek yapalım kendimize. Hemen şu sudaki arama şeylerini de size göstereyim. Sistem çok basit. Buraya geldik. Nereden alabiliyoruz? Buradan alabiliyoruz mesela halen daha. Buradan bu şekilde alıp bu arkadaşın içine koyuyoruz. Kaç oldu mesela? otuz dört. Bu arkadaş bizim yerimize kendi kendine burada arama yapıyor. Bir tane daha koyabiliyoruz. Aynen. Bu burada bizim yerimize bakır arıyor işte. En azından bakır kısmını işin nereden alabiliyoruz? Burada hiç alabildiğimiz bir yer yok mu ya? Kendim koysam kendi koyduğumdan alabiliyor mu? Yok. Böyle biraz uzağa koysak. Biz bunun yerini değiştirelim en iyisi. Şöyle biraz uzak bir yere götürelim arkadaşım. Buralardan alabiliyoruz. Güzel. Küreğimiz nerede? O da burada. Bu şekilde bunu buraya bir yere kuralım. Mesela iki yaptık. Şöyle şöyle şöyle. Şunlar düşüp de tıkamasın. Buradan da böyle yaptık. Tam yetti ya. Harbi diyorum tam yetti. Neyse. Şunu şu şekilde koyuyoruz. Öbür yöne mi koymam gerekiyor illa abi? Yok öyle bir dünyaya.
O zaman diğer tarafa doğru koyarız biz de, ne yapalım? Şu şekilde. Aynen. Bu arkadaşı da dolduralım. Bu arkadaş da burada bizim yerimizi araya koysun. Yani sadece bakır da değil yani elli de elli oldu. Diğer arkadaşı da bir kontrol edelim bakalım. Ameleler çalışsın bizim için. Şu an bakır için maden bulamadık. Yani bakır madeni bulamamıştık en son geçen bölüm. Yani belli bir süre daha bakırı bu yöntemle bulmamız gerekecek. Buradan alıyormuşuz. Şöyle sen aramaya devam et abi. Aynen. En azından bir müddet e, bu şekilde bakır aramaya devam edeceğiz. Ev konusunda pek bir şey yapamadık. Pek geliştiremedik kendimizi. Çünkü önceliği eve vermedim şu anda. E, önceliği bakırdan hiç yoksa bir balta, bir kazma yapıp kendimizi geliştirebilsek iyi olacak diye düşündüm. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Buradan alabiliyoruz. Güzel. Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ee, bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak ve taş baltayla bunu yapmak zor oluyor. Cidden zorluyor. Gereksiz uğraş oluyor. O yüzden yavaş yavaş kendimiz de ararız bir yandan. İşi bakıra çevirmemiz lazım. Yani bir bakır balta yapmamız gerekiyor. Bu bakır baltanın yanı sıra kazma da gerekecek bize. Çünkü dediğim gibi kazmayla da e, bu işin bir üst seviyesine geçmiş oluyoruz gibi bir şey oluyor. En azından böyle amele gibi maden aramaktansa, salak salak uğraşmaktansa saatlerce bir yandan başlamış oluyorsun. İşte kendin kazmanla gidiyorsun, topluyorsun ve birim olarak da mesela normal bir madenden topladığın bu şekilde bulduğundan çok daha fazla iyi birim veriyor. Yani dört tane bakır bulduğunda mesela yirmi beş birim olması lazım orta boy bakır madeni. O da dört tanesi yüz birim yapıyor. Yani dört tanesiyle bir tane alet edevat yapabiliyorsun. İlk başta zaten temel malzemeleri yapacak kadar olsa bize yeterli olacaktır. Bir tane bile çıkmadı abi. Bir tane bile bakır vermedi daha. Şu an arıyoruz ama daha bir tane bile bakır vermedi.
Neyse. Aramaya devam, yapacak bir şey yok. Ki gece oldu zaten de. Neyse şimdilik rahatız. Böyle takılalım biraz daha. Bu alanda maden bulunamadı. Evet abi. Biz de bu alana geçeriz. Bu şekilde işte bir bir. Suyun altı. Al sana suyun altı abi. Sakin. Bu şekilde maden toplayacağız. Biraz daha bakırları artık, bakır malzemeleri artık görmemiz gerekiyor. Onları gördükçe oyun kolaylaşacak. Yani biraz göze de hitap etmeye başlayacak. Şu anda mesela göze hitap eden hiçbir şey de yok. Bir şey yapamıyorsun. Bir craft'ın, bir inşaatın yok. Kırıl abi. Bir tane bakır vermeden kırıl. Herhangi bir inşaatın yok, bir şeyin yok. Yani yapmak istediğin çoğu şeyi de yapamıyorsun. Şu an kafamda oluşturduğum en azından güzel bir base yapmak, yani bir ev yapabilmek. Bir tane de çiftliğe ihtiyacımız olacak. En azından birkaç hayvan bakabilmek adına. Süt ürünlerine geçebilmek adına. İki tane verdi bu arada. O bıyık bıyık sesi aynen. Altı bakır olmuş. O bıyık bıyık sesi bakırın sesiydi. Bu bölüm en azından şöyle bir balta bir kazma yapabilecek kadar çıkartabilirsek. Ne abi yine gitti. Neyse bir balta bir kazma yapabilecek kadar çıkartabilirsek bir dahaki bölüme biraz odun toplamak olsun, biraz madencilik olsun. İşin biraz daha üst düzeyine geçeriz. Yani bir üst düzey toplama işlemlerine başlarız. Şuradan gidelim, bir de şuradakini kontrol edelim. Ne yapmış bu arkadaş? Mesela kırk sekizde durmuş. Daha fazla aramıyor bu alanda. Diğer hacı abiye bakalım. Onu bir ileri taşımıştık. Bu ne yapmış? Bu da kırk dokuzda durmuş. Yontma beril bulmuş. Yani bu bizden daha yavaş çalışıyor gibime geldi ya. Tam anlayamadım. Neyse. Biz gene kendi kendimize çalışmaya devam edelim. Şöyle geçelim. Aynen. Kendin elle arayacaksın abi. Başka türlü aa, olmuyor. Tam anlamıyla istediğin kadar vermiyor yani. Bak iki tane daha verdi. Güzel. Bir tane daha verdi. Dokuz oldu. Bir tane daha verirse en azından bir balta, bir kazma, herhangi bir materyal daha yapabilecek kadar olacak. Verdi bu arada değil mi? Aynen.
Güzel veriyor lan burası. Önceki bölüm şanssızlıktan sürünüyorduk. Bu bölüm iyi gidiyoruz şimdilik bakalım. Nereye kadar gidebileceğiz onu da tam bilmiyorum da. Ki oyunda biraz bazı şeyleri video dışında yapmaya karar verdim artık. Çünkü mesela bunun gibi işte elekle maden arama vesaire çok sıkıcı kısmı ve sanırım belli bir müddet bunları düzenli olarak yapmam gerekecek. Bunları videoya kaydetmeyi pek düşünmüyorum. Yani sıkıcı olacağından eminim. Ben kendim bile bu işlerle uğraşırken sıkılıyorum. İşin biraz daha amelelik kısmı. Amelelik olarak büyük bir oyun. Cidden güzel amelelik istiyor. Oturacaksın Eniku'nun başında amelelik yapacaksın abi. Yani onu bekliyor senden oyun. Bu sebepten biraz daha bazı kısımlarını videoya kaydetmeden bölüm aralarında falan yapmayı düşünüyorum. İnşaat kısmı da o şekilde olacak. Mesela inşaat için gerekli malzemeyi yine bölümde toplayabilirsin belki ama abi inşaat çok detaylı olacak. Yani inşaat kısmını bölüm arasında yapmak daha mantıklı olacak gibime geliyor. İki bölüm arasında mesela işte hayvanları koyacağımız yeri yapacağız. Bölüme girdiğimizde bir dahaki bölüm örnek veriyorum. Hayvanları koyacağımız yeri yaparak başlayacağım. Bu örnek tabii şu an kesin bir şey değil. Ne yapacağım? Bir dahaki bölüm ilk girdiğinde hayvanları alacaksın, geleceğim videoda. Hayvanları bulacaksın. Hayvanları nasıl getireceksin? İşte biraz daha eğlenceli olan kısımları videoya göstermek mantıklı geliyor. Yani gereksiz lüzumsuz kısımlarıyla çok fazla uğraşmaktansa biraz daha böyle eğlenceli kısımlarını kaydetmek mantıklı olacak. Ki öyle gereksiz kısmında fazla oyunun cidden güzel bir ameleliği var. Yani oturup amelelik yapacaksın abi. Salak gibi uğraşacağım öyle bir saat. Bulacağım bir tane bakır diye. Başlangıcı cidden böyle insanı sıkmaya başlıyor. Belli bir yerden sonra. Yavaş ilerliyor çünkü baya baya yavaş ilerliyor. Örnek veriyorum daha on iki tane bakır olmuş. Yani video arasında da aradım. Videoya girmeden önce de aradım. Şu anda da arıyorum yani. Bir şeyler yapıyorsun ama çok yavaş ilerliyor. Gereğinden fazla yavaş ilerliyor. Şuradan hemen evimize doğru gidelim. En azından bir dahaki bölümle bu bölüm arasında yapmayı düşündüğüm şeyleri söyleyebilirim. Bu bakır konusunda biraz kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Yani hiç yoksa bir, bir iki malzeme daha craftlayabilecek kadar bakır toplarım. Yani bir dahaki videoya girmeden önce. Abi burası yine sönmüş ya. Şurada vessel var mıydı? Vardı, güzel. Şu vessel'ı alalım çıkalım, karanlıkta kaldık. Neyse.
Örnek veriyorum, bir dahaki bölüme girmeden işte iki tane malzemelik bakır toplayıp o şekilde gireceğim. Ki bu bölüm kazmayı craftlarız. Bir dahaki bölüme odunumuz yok, iyi mi? Bir dahaki bölüme de şey yaparız. Maden avına çıkarız artık, şöyle bir kazmayla kendimize bir maden toplarız. Biraz daha maden konusunu geliştiririz. Daha bir üst düzeye bizmut bronza çıkamasak bile artık gerekli materyalleri toplamaya başlarız. Bir tane balta yapmış oluruz. Biraz odun toplama kısmına gireriz. Odun toplarız. Odun kömürü kısmına girmek için bayağı bir odun toplamamız gerekecek. Harbi böyle bir amelelik kısmı da orası var. Yani biraz da amelelik orada yapacağız. Böyle yarım saat odun toplayacaksın, iş güç yok gibi. O odunların hepsini yığın haline getireceksin. Yığını toprakla kapatacaksın. Sonra yığın yanacak, bitecek, kül olacak. Odun kömürü o olacak yani. Odunları o şekilde yakıyorsun. Meşaleyle yakıyorsun diye hatırlıyorum zaten. Onu bir de kürekle topluyorsun. Topladıktan sonra işte ilk kömüre geçmiş oluyorsun. İlk kömür olarak kullanabildiğimiz oyunda o var. Ona geçtikten sonra işte bir daha bir üst tierlere, bizmut bronzun da üstüne, demire vesaireye geçebiliyorsun da direkt demir gelmiyor herhalde. Bunlar tier tier gidiyor. O tierleri ben tam hatırlamıyorum ama bir dahaki videoya girmeden önce o tierlere de bir bakmış olurum. Yani hangisi hangi tier, ne yapılıyor, ne ediliyor diye. Ki bir dahaki videoya girdiğimizde dediğim gibi kazmamız da hazır olur. Kalıbı burada hazır zaten. Şu an bakırları da burada yakıyoruz. Bunu da göstermiş oldum. Temel olarak başka bir şey kalmadı zaten. Şöyle karnımızı doyuralım. Ben iki videonun arasında dediğim gibi biraz daha bakır ararım. Sonrasında diğer videoya geçeriz. Diğer videonun girişini o şekilde yaparım. Ben bu bölümden sonra biraz en azından bakır toplar. Diğer videoya o şekilde geçerim. O zaman bu videoluk da bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.